Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Belinay'sız bir videoya da Belinay'sız bir video çekmeye karar verdim. Belinay bu oyun evini çok <laughs> açmak istiyordu. Ve ben de onu Belinay'dan gizli açacağım. Gokıdy oyun evi çeşitli aksesuarlarıyla birlikte 180 derece dönebiliyormuş bu. Çok tatlı. O zaman açmaya başlayabiliriz. <laughs> Bakın arkadaşlar, çok güzel. Açılıp kapanan kapaklar ve oyun kartonu da varmış. Oo.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Asıl sürprizimiz burada, değil mi Belinay?
Evet.
Belinay saklandı. Hani Belinay nerede?
Buradayım.
Hadi arkadaşlara merhaba de Belinay.
Merhaba arkadaşlar. Bunu açacağız. Çok güzel. Ama burada malzemeleri kalmış.
Arkadaşlar Belinay bunu açmak için o kadar çok salladı ki. Belinay'siz bir video çekecektik arkadaşlar ya, ne güzel.
Parçaları, şeyleri bak. Çıkardı Belinay.
Whee! Bu da oyun kartonu arkadaşlar, böyle oluyor.
O arkasına mı koyun? Ben de dedim herhalde yere.
Hayır, arkasına koymuyor. Şimdi bu yukarıdan taslak kuş bakışı şeklinde koyacağız. Bu oyun evi burada duracak. Burası salonu. Hayır, burası banyo. Burası giriş. Burası da bilmiyorum. Hemen aksesuarlarını inceleyelim arkadaşlar.
İçine koyun hadi. Abla, şu ikisini versene, onu ver.
Tamam. Kutuyu yere koy bebeğim. İki tane küçük bebek ve ayakkabılar. Ayakkabılar ezeli düşmanımdır.
Evet, bir Eylül bırak Belinay da bir baksın. Belinay gel bak artık anneciğim.
Çok tatlılar.
Aa, bakayım. Ay, çok tatlısın.
Ve ben bunların 3 boyutlu olmasını çok beğendim.
<laughs> Su çıkıyor arkadaşlar.
Musluğu bile oynuyor arkadaşlar. Küçücük musluk düşünmüşler.
Arkadaşlar, ayakkabısı çıkıyor. Ama çıkarmayacağım.
Arkadaşlar ayakkabılar benim özellikle ezeli düşmanım. Her yerde ayakkabılar. Neden bilmiyorum. Şunu da çıkartalım. Bu da gardırop galiba.
Ablam ayakkabı.
Şöyle bir bakayım Eylül. Sen öyle tutuyorsun ya, hiç görünmüyor anneciğim.
Aa, çıkardım.
Bu yapışkanlı galiba.
Çıkardım. Çıkardım, çıkardım.
Anne bu yapışkanlı yapıştırmışlar, bunu çıkmıyor.
Çıkardım ben.
Aferin. Muslukları oynuyor ve üzerinde de bunun adı neydi?
Çeşme anneciğim. <laughs>
Hayır hayır. Üzerindeki prensesin adı.
Ha, Cinderella değil mi? Ne o?
Ha.
Bakayım.
Cinderella mı? Unuttum arkadaşlar, izlemeyeli o kadar çok oldu.
Yo, bir prenses resmi koymuşlar ama.
Tuvaleti açılıp kapanıyor. Çok tatlı, çok şirin.
Abla orada başka bir... Abla.
Bu çıkmıyor bebeğim, çıkmıyor.
Aslında onu dur Eylül çıkarmaya çalış onu.
Arkasında bant yapıştırmışlar. Çekerse kopabilir arkadaşlar. Burası çok güzel aslında, bak.
Çekelim.
Bir bakayım onun arkasına ben. Eylül bunun arkası kopsa ne olur anneciğim? Arkası şey çünkü bir şey olmaz ki.
Kopsun.
Yırtılır. Yırtılmaz mı?
Olmaz.
Bak.
Bıdık. Benim anneciğim alır mısın?
Ver onu.
Uy diye.
Anne dur.
Fırlatıyoruz.
Şunu içine koy.
Yo yo kalsın, sonra koyarız anneciğim.
Burası banyo, tuvalet.
Attım.
Aa Belinay bak çok güzel oldu.
Banyo.
Ay.
Parçaları çok güzel ama gerçekten.
Bakın arkadaşlar, katlayalım şimdi.
Oy.
Aa, bu şey oluyormuş. Ama 360 derece demedik ki, 180 derece dedi.
Aa bakın.
Sadece bu kadar olabiliyor dedi.
Bakın arkadaşlar, böyle tutup getirebiliyorsunuz.
Aa, böyle birleştirince çok güzel oldu. Ama nasıl oynarsın böyle birleştirince onu bilemiyorum.
Şu ipler çıkıyor mu? Hı, kopardım tamam.
Ama arkadaşlar burada neden bizi uyandırmışlar?
<laughs>
180 derece yazmışlar. 360 derece demiyor vallahi bakın.
180 mi diyor 360 mı diyor Eylül?
180 derece düzenli.
Dur ben bakayım.
Bakayım.
Çok takıntılıyım da arkadaşlar bu konularda.
Abla bunu nereye koyacağım?
Evet, tüm camlarımız, kapılarımız açık olsun.
Abla bunu nereye koyacağım?
Aynı. Aa, burada da
180 derece katlanabilir diyor.
Abla odaya koyacaksın.
katlanabilir.
Hı hı.
Abla odaya koyacaksın. Oda oda. Oda şurada ya.
O da. <laughs> O da şurada ya, koydum.
<laughs> Hep böyle olmasın o.
O zaman kıyafetini de oraya koyalım.
Çok komik.
Yatak.
Ama gerçekten çok tatlı.
Arkadaşlar bunu alalı uzun zaman oldu. Belinay bize artık açın, açın, açın. Açmadığımız bir sürü oyuncak var. Ama Belinay sağ olsun, onlar da gitgide Belinay alıyor.
O Belinay var ya, oyuncakları gördün ya annem.
Bizden gizli açıyor bazen arkadaşlar.
Hayır hiç konuşmuyor ki baksana. <laughs> İnceleme
Az önce
Abla bunlar
derdinde.
kafamızı yiyordu.
nereye?
Ellerimizi yıkalım Belinay gel, bir damla bir damla su akar.
Bebekleri de çok tatlı ama.
Pıçı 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 pıçı.
Hayır.
Hadi banyo yapalım. Köpük partisi pıçı pıçı. Oldu.
Durabiliyor mu Eylül ayakta? Koy bakayım.
Dururlar. Sen ayakta durursun canım. Sana inanıyorum. Bir de bon.
Evet.
Hadi uyu bebeğim.
Sen de durursun.
Uy.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu niye bu kadar küçük olmuş? Bebeksin buna sığmıyor. Nasıl olacak?
Aa evet.
Böyle ayakları havada olsun.
Sığmadı. Yalnız var ya her parçası çok güzel arkadaşlar. Küçük küçük.
Ben banyo yapacağım.
Evet. Ben bunları bir ara şey zannettim.
Tuvaletimi yapacağım ben.
Oyun gerçek zannetmedim. Kağıt zannettim.
Oturt bakalım Belinay. <laughs> Yalnız Eylül Belinay şiş diyor.
Sığdı.
<laughs>
<laughs>
Benim oyuncak hastası arkadaşlar gerçekten.
Ama annem her çocuklar.
Yaptım.
Ama mesela düşünüyorum ki eğer buradan
Bunu çekeyim.
Çocukların hepsi oyuncakları çok seviyor.
taşınırsak var ya, abartısız 5 koli oyuncak götürürsün.
Şimdi de banyo yapayım.
Bıcı bıcı, ay su başka yere akıyormuş. Şimdi bakın içinde ördek bile var.
Üstüm.
Ay çok güzel. Gerçekten parçaları çok güzel arkadaşlar.
Ay gördüm. Şimdi banyomu yapayım, üstümü çıkardım.
Bu da unicorn.
Şu evi de biraz çevir. Eylül şu karton evin için.
Oo, çok güzel ya.
Heh, öyle çevirsen anneciğim görünsün.
Bu da kraliyet salonumuz. Sizi karşılamak. <laughs> Bilmiyorum, bu şeyi görünce aklıma o geldi.
Bu ayakkabılarımı çıkartayım.
Kraliyet salonu.
Şey sandalyesi değil mi?
Çıkartayım ayakkabılarımı.
Bu acaba açtığımız 4. ev mi ne oldu arkadaşlar?
Süper.
Bana bana.
Aa Belinay bebeklerin içine koyabilirsin evin anneciğim.
Bana.
Aa.
Sıradaki evim bir tane de gardırop almayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Ay şunu.
Böyle tutsana bebeğim, arkadaşlar görsün.
Ama yerimiz yok. Bu evimiz çok küçük.
Evet.
Ya böyle.
Aslında çok küçük değil ama çocukların eşyaları elhamdülillah.
Çok olduğu için sığmıyor arkadaşlar.
Evet, sığmıyoruz.
Ve bizim beyaz eşyalarımız da çok büyük gerçekten.
Hadi
Kız böyle çevirsen arkadaşlar da görsün.
Evet, Belinay öyle çevir, oradan pencereden baktır.
Hadi balkona çıkalım, gel oyun oynayalım. La na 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 na. Hu hu, kimse yok mu? Aa, düştüm.
Buradayım, buradayım. Ben
Aa, kafam kırıldı. Aa.
yardım ediyorum.
Aa, ben birinci kattan düşmüşüm. Nasıl kafam kırıldı? Allah Allah. Aç kapıyı, tık tık tık. Aa, kafam kırıldı. Giriyorum. Bir saniye lütfen. Hadi yukarı çıkalım. Whee! Aa, kolum kırıldı. Gı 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 gı.
Kapıyı kapatayım. Ben cama bakayım.
Belinay ablan çok komik değil mi?
Ben şuraya bakayım. Çıktım.
Uy! Düşüyorum. Yardım et bana.
Tuttum seni.
Uy, tut beni.
Tuttum.
Küveti de çok güzel ama.
Ayakkabılarını çıkar. Arkadaşlar her delikten böyle ayakkabılar çıkıyor. Bıktım artık gerçekten.
Bakayım cama.
Bunları tam yerleştirsene Eylül, nasıl yerleşiyorsa.
Kraliyet salonumuz giriş.
<laughs>
Tuvalet.
Kraliyet giriş.
Banyo yok. Bu tuvalet.
Ben banyomu yapıyorum.
El yıkama şeyi. Burası da banyo. Bir saniye lütfen, burayı düzenleyeyim.
Banyomu yapıyorum. Ya, banyo yapıyorum.
Şimdi burası salon ama biz burası yatak odasını da çevirebiliriz.
Orası oda. Burası oda. Burası oda. Burası.
Hayır, burası oda, burası kraliyet salonu, tamam mı? Burada balo yapalım.
Bıcı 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 bıcı.
Gel balo yapalım seninle, gel.
Ya bıcı.
Gel biraz balo yapalım, balo yapalım ama balo yapalım.
Hayır. Bıcı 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 bıcı. Ayakkabılarımı giyineyim.
Ayakkabılar yok.
Belinay Nilo'ya diyorum ya. Lol bebeğini bile bunun içine koyabilirsin.
Evet. Sıradaki görev bir tane Barbie gardırobu almak.
Evet.
Barbie evi alacaktık aslında arkadaşlar ama sokacak yer bulamadık gerçekten. Sığmıyor. Biri olsa biri olmuyor. Ve Belinay oyuncak özellikle bu evde diyor ki ortalıkta kalacak, hep oynuyor ayrıca. Ortalıkta kalacak diyor ki ben ortalıkta oynayacağım.
Ellerimi yıkayayım.
Ortalıkta göremeyince basıyor ağlamayı.
Ay çok yoruldum.
Hadi balo balo.
Uyuyayım biraz.
Gel biraz dans edelim.
Dur bir bırak bakayım Belinay nasıl oynayacakmış Eylül.
<laughs> Allah Allah, balo öyle yapılır, sen bilmiyorsun.
Öyle değil. Evet.
<laughs>
Ya öyle değil.
Ay aşklarım benim.
Hadi oynamaya. Ben uyuyorum anne.
Kapılar çok hoşuma gitti. Tüm gün oynarım.
Belinay bebeğin yatağına sığmıyor anneciğim.
Öyle de olur.
O kadar uzun olmuş ki Belinay artık böyle kocaman olmuş, 2 metre.
Aa, gerçekten ama ben de çok beğendim.
Anne ben uyandım.
İnsanın oynayası geliyor
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya böyle
arkadaşlar.
Aslında buna birkaç daha diğer şeylerinden de aksesuar ekleyerek mesela burası bahçe olarak açabiliriz.
ya. Kapıyı kapatalım. Böyle.
Mesela değil mi?
Evet.
Benim bir sürü oyun evim var. Yani kendim yaptığım oyun evim var. Bak yatak odası nerede?
Evet arkadaşlar, bakın aslında böyle.
Pis, pis. Ben biraz üstümü değiştireyim.
Hayır, burası balo yeri. Burada balo yapılacak.
Üstümüzü de değiştir.
Burada balo yapılacak.
Evet.
Hayır, burada dans olacak.
Hayır, üstümüzü değiştireceğiz.
Eylül herhalde bunu arkasına koyuyorsun, bunu önüne mi koyuyorsun? Anlamadım ben.
Ay, o zaman nasıl oynayacağız? Balo.
Hayır hayır.
Az.
Onu şunun şöyle şöyle.
Normalde bir saniye, bir şey deneyebilir miyim?
Bir dakika bir şey diyeceğim anneciğim. Bunu böyle bunun içine mi koyuyorsun?
Bir şey deneyebilir miyim? Şimdi böyle ya. Şimdi bunu ortadan ikiye katlasak, içine soksak öyle bir şey olabilir mi acaba?
He.
Deneyebilir miyim?
Ama kapanmaz ki.
Kapanır ya.
Yok anneciğim, kapanmaz.
İncecik şey.
Hayır, şey kapanmaz. Boşluk üstte kalıyor.
Ha.
İçine tam girmiyor.
Hadi ama yapalım artık şunu.
Evin renkleri çok güzelmiş. Evinde dağıttım, kusura bakma.
Yok, gerçekten çok güzelmiş parçalar arkadaşlar.
Bakayım birazcık dışarı çıkayım.
Minik minik.
Kesinlikle arkadaşlar, bu biraz daha hayal gücüyle böyle burası mesela bir bahçeye çıkar ya da at çiftliği kapılarına benzettim.
La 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 la.
<laughs> Eylül gerçekten çok yüksek bir hayal gücün var. Belinay ne yapıyorsun sen orada?
Böyle böyle böyle.
Belinay coştu.
Tuvalete gidelim.
Bana burası olacak bana.
Yok ya. Arkadaşlar kesinlikle bir saniye. Bu yatak burada olmalı. Bak terlikler buradaysa yatak yok. Evet, yatak burada olmalı. Bak çünkü burası komodin, burada bilgisayar çekebiliyoruz.
Size ben bir şey itiraf edebilir miyim arkadaşlar?
Evet.
Birazcık.
Benim kızlarım evde kalmaktan çıldırdı. Koronadan <laughs> dolayı. Ve enerjileri çok yüksek, atamıyorlar enerjilerini, değil mi anneciğim?
Şimdi birazcık cama bakayım. Aa, düşüyorum.
Arkadaşlar ne kadar oyuncak açtıysak
Yalnız var ya, Belinay hiç bizi hiç takmıyor.
tak.
Belinay.
<laughs> Efendim.
<laughs>
Arkadaşlar bir günde şu ana kadar ne kadar oyuncak açtıysak hepsini bir günde açıp oynayıp geri kapatıp yerleştiriyoruz.
Yardım edin, düşüyorum. Düşüyorum. Yardım et. Yardım et.
O derece.
Yardım et. Anne.
Çok evet, bazen Belinay çıkarıyor, oynuyor, kaldırıyoruz. Çünkü hepsini ortada bıraksak, bağırmayın o kadar. Hepsini ortada bıraksak yani koyacak yer yok.
Teşekkürler anneciğim.
Evet, bir ara arkadaşlar hepsini şeyde köşeye koyduk var ya. Biri yıkılınca domino taşı oluyor. Bir burası ve salona benzesin.
Ama sen oynasana.
Sen sevdin mi Belinay bebeklerini?
Evet.
Çok mu sevdin?
Ben biraz tuvaletimi yapayım.
İkizim.
Arkadaşlar almak isteyen varsa alabilir.
Hayır, sıra bende. Sıra bende.
Gerçekten çok güzel.
Ben.
Ben yapıyorum. Uy, tuvalet kırıldı.
Ben de çok beğendim.
Ay, beni bir şey ısırdı galiba.
Galiba.
Saçımı mı yoldun sen bakayım?
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Başka bir video çekeriz, tekrar evlerini kurarız. Olur mu? İkisiyle bir Belinay oynar.
Aa, durdu durdu.
Durur tabii annem. Ayakta da duruyor bebeğin.
Tabii ki de durur. Bu banyo ve yatağın biraz daha büyük olmasını tercih ederdim.
Şiş. Bitti. Sifonu çekeyim.
Bu 0+1 galiba, değil mi anne?
Aa, ellerimi yıkayayım.
Evet, bebek yatağa sığmıyor. Biraz daha uzun olmalıydı
<laughs>
Ve hayır, bu ev 0+1 değil mi?
bence yatak. Nasıl ya?
Mutfağı yok. Tuvaleti var.
Kaldırınca var ama.
Tamam, mesela şu kuş bakışı şekline bakınca.
Şunun
Arka tarafında var.
iki tarafı evet.
Anne dur anne.
Bir dakika bir şeye bakacağım Belinay. Bir tarafı ayrı, bir tarafı ayrı. Bunu böyle arkasına koymak için yapılmış.
Evet, süs olarak. Hayır, mesela şimdi şöyle buraya baktığımız zaman 0+1 değil mi
Bu da
Anne ama ya oynama girdi.
orası? Salonla yatak odası 1.
anlamadım vallahi bu tarafını ama bu
0+1.
Elbisemi
tarafı böyle arkasına koyunca bence daha güzel duruyor.
Anne odam yeni bir eve taşınırsak kesinlikle odamı bu rengi boyatacağım. Ya da benim o siyahla boyatabilirim. Bu arada çok siyah tutkum var da.
çıkartayım elbisemi.
Hadi Belinay vedalaş arkadaşlarla, oynamaya devam edersin anneciğim.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum. Kalpler yolluyorum.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Ve Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızı da Belinay'ın Masal Dünyası Official arkadaşlar.
Unutmayın.
Hoşça kalın
Bay
Hoşçakalın.
arkadaşlar.
bay.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>